Merhaba canlar, hoş geldiniz. Mutfağa. İnşallah iyisinizdir. Havalar nasıl? Bizim burada havalar bir yağmur bir yağmur. İstanbul'u bugün sabah sel aldı. Tabi bu videoyu izleyeceğinizde <laughs> yağmur olmamış olabilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi ben ne yapıyorum arkadaşlar? Bir önceki videomda biliyorsunuz melemen ve kışlık sos yaptım. Şimdi o melemeni nasıl pişirdiğimi size göstereceğim. Ama ben kıymalı yapacağım arkadaşlar melemenimi. İstek üzerine. Şimdi hafiften bir baş soğan doğradım arkadaşlar. Biraz sıvı yağ. Onu güzelce şöyle bir yumuşatıyorum. Hafiften. Sonra burada kıymam var. Şöyle gördüğünüz gibi. Kıymamı ekleyeceğim. Biberlerimi de atayım soğanlarımla beraber. Şöyle. Evet. İkisi şöyle bir güzel kavrulsun. Muhteşem bir lezzet oluyor arkadaşlar. Şimdi bu şöyle güzelce bir kavuralım. Arkadaşlar lütfen videoları izledikten sonra beğenilerinizi unutmayın. Aynı şekilde biz de yapalım o zaman. Gelelim videomuzu izleyelim, izlemeyelim, beğeni de atmayalım, çıkalım. Lütfen bunu yapmayın. Eğer o videoyu izliyorsanız ben izlediğinizi anlamak istiyorum ve beğeni bırakmanızı rica ediyorum. Çok zor bir şey değil. Ben videoları izledikten sonra beğenimi bırakıyorum, yorumumu yapıyorum. Lütfen sizden de aynı şeyi bekliyorum. O kadar emek veriyoruz. Hepiniz buna şahitsiniz. Hepimiz aynı şeyleri yapıyoruz. Uğraşlarımızı biliyoruz nasıl olduğunu. O yüzden lütfen, bir de lütfen arkadaşlar komşu oldum deyip de kimseyi kendinize komşu çağırmayın. Y T Stüdyo'da ben komşum olduğunda bana direkt bildirim geliyor. Bu kişi size komşu oldu diye. Lütfen birbirimizi bu konuda kandırmayalım. Hepimiz görüyoruz kim gelmiş, kim komşu olmuş, sağ olsun kim destek vermiş. Destek veren arkadaşlarımın hepsi zaten yorumlara geliyor. Allah onlardan razı olsun. Gelen herkese de dönüş yapıyorum arkadaşlar. Abone olduktan sonra unutanlara gitmiyorum. Çünkü onlar da gelmiyor. Ha, abonelikten çıkmıyorum ama gelmeyene gitmiyorum. O da bir açık ve net söyleyeyim. Evet, şimdi şöyle soğanım ve biberim güzelce kavruldu. Şimdi kıymamı ilave ediyorum.
Dün çok yorulduk. Melemen bizi çok yordu. on yedi tane sosluk yaptık. on üç tane melemen oldu. Allah bereket versin. Allah izin verirse bu haftada dolma biber alacağım. Dolma biber yapılışını göstereceğim. Arkadaşlar patlıcan, biber, buzluğa nasıl koyuyorum? Hepsini sizinle paylaşacağım. İzlemek isteyen arkadaşlarımın desteklerini bekliyorum her zaman. Evet, şimdi bu güzelce bir kavrulsun arkadaşlar. Domatesini koyacağım. Evet canlar, şimdi kıymam da güzelce kavruldu. Şimdi domatesini ilave edeceğim. Evet. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Muhteşem oluyor arkadaşlar. Her sene bu şekilde yapıyorum. Şimdi bir çay kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığından az fazla tuzunu da ilave ettim. Şimdi şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Acı seviyorsanız biraz daha fazla koyabilirsiniz. Evet. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Bir on beş dakika kaynayacak. üç tane yumurtam var arkadaşlar. Güzelce çırptım onları. Şöyle biraz kaşar dilimledim yumurtadan sonra üzerine gezdirmek için. Evet. Çok az da bir tuz attım yumurtama. Melemenimiz pişiyor. Evet canlar, şimdi yumurtasını döküyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde şöyle bir yapıyorum. Aralarına girecek şekilde şöyle kaşığın ucuyla gezdirin arkadaşlar. Şimdi kaşarını koyuyorum. Her yerine gelecek şekilde.
Bugün melemen var. Hep yemek hep pasta olmuyor. Biraz da değişiklik olsun değil mi arkadaşlar? Evet, şu şekilde kaşarlar araya düşsün. Daha güzel erisin. Evet. Şimdi ağzını kapatıyorum. Altını kısıyorum.
Kimsenin
Evet canlar, benim melemenim pişti. Şöyle size daha yakından göstereceğim. Harika bir melemen oldu. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkeslere afiyetler olsun inşallah. Bu benim kışlık hazırladığım sostan yaptığım melemenim arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen, lütfen yorum yapan herkes beğenisini bıraksın. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.